Merhabalar gönül dostlarım, yayınıma, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? Umarım sağlıklı, huzurlu, mutlusunuzdur. Beni soracak olursanız sayenizde iyiyim. Gerek genel bakımlara, gerek bireysel danışmanlıklara gösterdiğiniz ilgi için hepinize çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız, iyi ki benimlesiniz. Can dostlarım, biliyorsunuz bunlar genel bakımlardır. Bireysel danışmanlık vermekteyim. 0534 062 53 00 numaralı telefondan, WhatsApp'tan yazarak özel danışmanlıklar hakkında bilgi alabilirsiniz. Zaman zaman kampanya yapılmaktadır. Kampanyalar hakkında da bilgi almanız mümkündür. Sadece WhatsApp hattından aramalara cevap verilmiyor, yazılmalara cevap veriliyor, bilginiz olsun. Özel danışmanlıklarla alakalı tüm bilgileri, aklınıza takılan soruları sorabilirsiniz. Şimdi ben size özel, yani abonelerime özel, zamansız zamana niyetlendiğim bakımımı başlamadan önce harf seçmek istiyorum. Şöyle bir harflerimi karıştırayım. İlk harfim Niğde'nin N'si. İkinci harfim Lüleburgaz'ın L'si. Üçüncü harfim Hatay'ın H'si. Dördüncü harfim Bursa'nın B'si. Beşinci harfim Konya'nın K'si. Ve son harfim de Edirne'nin E'si diyorum. Adında, soyadında, aklındaki kişinin adında, soyadında ya da niyet aldığın kişinin adında, soyadında bu harfler varsa uyumlanman daha fazla olabilir. Ama her seferinde harf seçmiyorum. Harf çıkmadı diye dinlememek diye bir şey söz konusu değil. Eğer dileklerini, niyetlerini tutup pozitif enerjileri gönderirsen İnşallah sen de benim bakımıma tabi olursun. Şimdi öncelikle bir şöyle fincanımın içini inceleyelim. Bakalım telvelerle beraber duru görü enerjim birleştiğimde sizlere neler fısıldıyor. Can dostlarım, günde 3 kez video paylaşıyorum. Sabah 09, Akşam 17.00, gece 23.00. 3 bakımı da zamansız zamana niyetleniyorum. Denk geldiğinizde gönül rahatlığıyla izleyebilirsiniz. Haydi bakalım başlayalım. Hazırsak, niyetler tutulduysa, enerjiler gönderildiyse hep birlikte güzel bir bakım olsun diyelim. Canım benim, ilk telvelerimde gözüme çarpan çok güzel bir gelin, çok güzel bir damat görünüyor. Sen kesinlikle bu yıl evlilik yolunda ilerlediğini ve evlilik yolunda ilerleyen bir ilişki içerisine gireceğini sana müjdeleyebilirim. Eğer bu anlamda, bu bağlamda evlilik, gelin, damat, ilişki konusunda kafanda zaman zaman takılan soru işaretleri varsa bunun da üstesinden geleceksin, feraha çıkacaksın ve bu feraha çıkman düşündüğünden daha kısa zaman içinde olacağını söyleyebilirim. Evet, evlilik konusunda yaşadığın engeller var ama var olan engelleri aşacaksın ve feraha çıkacaksın can dostum. Bununla beraber daha evlilikle hayatını tamamlamadan, evlilikle pekiştirmeden eline geçecek bir parada görüyorum. Ama bu parayı ilk önce senin kendi hedefinde olan bir işle alakalı bir iş için kullanacağını, fakat bu işten çok kısa verim alamayacağını bilerek bu elindeki var olan parayı ilişki yani evlilik yolunda mı yoksa bir iş için mi kullanacağını önceden sana kestirmeni, hatta kesin katı kararlar, net kararlar vermeni, çünkü bu işten kısa sürede verim alamayacağını bilmeni isterim. Eğer paranı kısa sürede ben elde ederim, kurtarırım, kazanırım diyorsan hayır. Paranı hızlı şekilde değerlendirmek istiyorsan parayı kullanacağın alanı daha dikkatlice seçmelisin. Daha dikkatlice düşünmeni öneriyorum. Eline geçecek para ve bu paradan bir aklımdaki işi yaparım, paramı katlarım, kolay daha çabuk para kazanırım, sonra evlilik yaparım diyorsan evliliği o zaman, ilişkiyi o zaman daha geç bir tarihe atabilirsin. Benden söylemesi değerlendirmek, düşünmek, senin hikayene uyanı yapmak sana kalmış.
Çektiğin sıkıntılar, var olan sıkıntılar, başında bir uğursuzluk, bir fırtına dolaşıyor gibi hissediyorsun ve bunun seni çok etkilediği izlenimindesin. Aslında haklısın. Ancak sadece bu fırtına olarak kalacak. Yani hayatına bir yıldırım düşmeden, yani o fırtına birdenbire savrulup gelip geçecek inşallah. Bu süreçte yapman gereken kimseyle tartışmamak. Bu süreçte yapman gereken özellikle sükunetini, sessizliğini koruman. Bu fırtınalı süreç, bu zor süreç haneden birilerini de çok etkilediğini, özellikle hanede tartışmalar çıkabileceğini sana hatırlatmak isterim. Senin alttan alman gerekiyor. Bir ikinci şık yok. Sen idare etmen gerekiyor. Bil ki çok kararlı, kızgın kişiler var sanki hanende. Sen alttan alırsan, sen idare edersen en kısa zamanda toparlanacak. Doğru zaman dediğimiz zamanı beklemelisin. Çünkü hanedeki insanların tartışmaları, kızgınlıkları, kırgınlıkları, kararlı davranışları çok bariz çıkmış. Sanki mantıklı düşünemiyorlar gibi yansımış, bilgin olsun. Yapman gereken sessizliğini, sakinliğini koruman, yapman gereken biraz alttan almak, dikkatli olacaksın dostum. Bazı planlarım var. Bu planlarını <clears throat> kısa zamanda hayata geçirmek istediğini görüyorum. Ama senin geçirmek istemenle hayattaki beklentilerinle gerçekleşmesi arasında bir takım farklılıklar olabiliyor. Bunun sen de farkındasın. Yani bu planlarının kısa zaman içinde öyle yarın öbür gün devreye girecek gibi beklentiler değil. Öyleyse hiç gerçekleşmeyecek hayaller demiyorum ama sabırlı olman gerekiyor diyorum. Aslında sen zor gerçekleşecek bir dileğin içindesin. Yorgunluk, çaba, ümit, umut fırtınası içindesin. Onun için bu dileğin yarın olacak deme, biraz düşün, biraz sabırlı ol. İnşallah hakkında hayırlısıyla ileriki sürede Önünü açacak, engeller kalkacak diyorum. Sen de bu hedefinin zor olduğunu biliyorsan, sen de beklentilerinin zor olduğunu biliyorsan, hatta umudunu kestiysen olmayacak demiyorum ama zamana ihtiyacın var diyorum. Can dostum, bir işle alakalı düşüncelerim var. Bu düşüncelerinin cevabı veya düşündüğün konuların uzaktan biriyle alakalı olduğunu söyleyebilirim. Ya gerçekten aranızda yol ya da küslük neticesiyle de bir uzaklık görünüyor olabilir. Ama bu haberin hayatında değişimlere sebep olduğunu da söyleyebilirim. Gelmez dediğin haberin geliyor ama gelmesiyle hayatında değişiklikler de olacak. Gelen haberlerin senin hayatında önemi çok büyük. Gerek sağlık konusunda, gerek iş konusunda, gerek aşk konusunda niyetin neyse gelen haberin hayatında dönüm noktası olacağını ve bu haberlerde söylenenleri dikkate alman gerektiğini sana söyleyebilirim. Geleceğinle alakalı, yakın gelecekle ilgili baktığım zaman çizeceğin yolun, alacağın haberlerin olumlu olumsuz yollarından hayatını kendin belirleyeceksin. O zaman yakın gelecekle ilgili yapacağın her gelişmenin senin eserin olduğunu bilmesini isterim. Eğer ki doğru karar verirsen doğru yolda ilerleyeceksin. Eğer ki yanlış fikirler üretirsen, yanlış planlar yaparsan zorlu koşullardan geçeceksin. Bil ki sıkıntıların var ve atlatılması zorlu koşulların altında. Ve ayrıca çok stresli çıkmışsın, çözüm bulmaya çalıştığını ama bu stresle, bu sıkıntılarla önünü, doğru yolu da göremediğini hatırlatmak isterim. Ayrıca seni sıkan, çözüm bulamadığın, seni rahatsız eden bir konu var. Bu konuyla alakalı da birinden fikir alışverişi yapman gerekiyor. Zaten yapacaksın da.
Bu kişi sana açık olan, yaptığın yanlışları yüzüne vuran, sana doğru yolu göstermekten çekinmeyen bir insan. Yani dobra bir insan. Bu kişi açık bir insan. Aslında bu senin için iyi bir şey. Hani zaman zaman duymak istediklerimizi duymak isteriz. Duymak istemediklerimizi duyduğumuzda canımız yanar ya, bu da öyle bir şey. Yani yaptığın yanlışları ya da gelişen olayları dış gözlen, farklı gözle görüp yüzüne vuracak bilgin olsun. Ama ne kadar canını sıksa da ya da şaşırsan da sonrasında önüne çıkacak olan kısmet ne kadar akıllıca kararlar verdiğini, tespitler yaptığını ve bu kişinin çok da haklı olduğunu sana gösterecek. Eğer ki tedirginliklerin varsa ilk duyduğun zaman şaşırmaman adına seni bu konuda uyarmış olayım. Bu kişi açık sözlü biri. Bu kişi hiçbir şeyi söylemekten sana karşı özellikle çekinmeyen bir insan olarak yansımış. Kahve fincanımın en aydınlık bölümünde elleri duaya açık bir kişi. Ve bu kişi eğer sensen, dua eden kişi sensen, içinde, gönlünde bir ukde olduğunu gösteriyor. Tamamlanmamış, yarım kalmış ve gerçekten hüzünlü bir bakım olmuş. Dualarının kabul olacağını, gönlünün feraha çıkacağını sana iletebilirim. Özellikle altılı yedili vaatler bizim için önemli. Bu bakımım enerjilerim şu anda altılı yedili tarihlere dikkat etmenizi öneriyor. Ayın 6'sı, 7'si, 16'sı, 17'si, 26'sı, 27'si, 6 gün, 7 gün, 6 hafta, 7 hafta olabilir. Altılı yedili tarihler sana bir işaret olabilir. Dikkat et. Özellikle ferah çıkacaksın. Özellikle tam da gönlümde istediğim buydu. Hayallerim bununla alakalıydı. Gönlümün muradı oldu. İçimdeki ukde son buldu diyeceğin güzel bir olay yaşayacaksın.
Bulunduğun çevrede, iş arkadaşlarında, normal arkadaşlıklarında ya da dost, sosyal çevrende dost olan kişilerden duyacağım bazı sözler var. Bu duyumları duyduktan sonra içten içe üzüleceksin. Hiç üzülme. Çünkü çok hassas bir insansın. Anında fikir, anında duyguların değişebiliyor. Sen dürüstsün, sen seviyelisin, pamuk gibi bir kalbe sahipsin. Etrafındaki herkesi de genel anlamda senin gibi olduğunu düşünüyorsun. Kendin kadar dürüst, kendin kadar seviyeli insanlar sanıyorsun. Aslında en çok da bu güzel yanın aslında, ama insanlar hata yapabiliyor, insanlar yanlış duyumlar savurabiliyor ve sen de bir papatya gibi kırılmanda etken oluyor. İnsanlara biraz daha mesafeli kal. Hani deriz ya, çok muhabbet tez ayrılık getirir. Dozunu kaçırmadan mesafeli ol. Mesafeli yaklaş. Çok güvenmek bazen iyi olmayabiliyor, biliyorsun. Bu kişi yapmaz dediğimiz insanlardan darbe aldığımızı da unutmamayalım diyorum. Benim telvelerimde büyük bir kasırga. Toz duman birbirine karışmış. Karmaşık karmaşık semboller görüyorum. Pek çok şey senin için kötü bir şekilde sonuçlanmış. Üzerine üzerine zaman zaman hayat geliyor diyebilirim. Ve kısa sürede bu olumsuzlukları üst üste yaşamışsın. Ama kısa sürede öyle bir düzelme de yaşayacaksın ki hayatının tüm alanında güzellikler seni bulacak. Tabii niyetinde ne varsa, düzelmesini istediğin sağlığın mı, işin mi, paran mı, aşkın mı, hayatın mı, mutluluğun mu, çocukların mı? Niyetini sen belirle, yorumlara aldım, kabul ettim dediğin mucizen seni bulsun can dostum. Alacağım bir teklif var. Bu tekliften sonra hayatında mutluluk kapısı açılacak.
Diyebilirim ki dünyanın en mutlu insanı sen kendin olduğunu sanacaksın. Çünkü senin için mutluluk bunda. Ama alacağın teklifi hayatının hangi yönünde istiyorsun? Eksiğin nerede? Hani bakımın başında niyetini tut, dileğini tut, pozitif enerjilerini gönder dediğimde neyi niyet ettiysen aşk, aşkta, sağlık, sağlık, parada, neyse o, onu yorumlara sabitlemelisin ve aldım, kabul ettim dediğin tüm duygular senin olsun. Tabii ki sana uyanları, uymayanları evrene iade etmelisin. Her şey gönlünce olsun. Güzel bir bakım olsun. Sana uyanlar seni bulsun. Uymayanlar senden uzak olsun. Yeni bir bakımda, yeni bir yorumda buluşana kadar her şey gönlünce olsun. Rabbim yar ve yardımcın olsun. Şimdilik hoşça kalın, dostça kalın.